Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte birazcık saç bakımı ile ilgili konuşacağız. Aslında genel olarak yaptığım bir video ama bugün elimde yepyeni ürünler var. Şöyle bir kutum var ve içinde birbirinden farklı bir sürü saç bakım ürünüm var. O yüzden çok fazla uzatmadan videoya hemen geçmek istiyorum. Hepsini detaylıca inceleyeceğiz. Eğer kanalıma abone değilseniz şimdiden abone olmayı unutmayın ve hazırsanız ürünleri yorumlamaya başlayalım. Öncelikle çokça sevdiğim bir ürün var benim. Saç bakımı deyince aklıma gelen ilk üründür kendisi. Hemen şöyle kutudan çıkarmaya <laughs> çalışıyorum. Ürünümüz Isana'nın bu cranberry ve argan yağı içeren saç bakım kremi. Tek kullanımlık bir ürün ve etkisi gerçekten çokça güzel bir ürün. Yıpranmış saçlarınız varsa, kuru saçlarınız varsa tek kullanımda farkı görebilirsiniz. Bu ürün benim yıllardır kullandığım, hatta kendim meşhur ettim bu ürünü falan diyorum bazen <laughs> arkadaşlarıma. Kimse bilmiyorken ben bu ürünün müptelasıydım. Öyle bir ürün benim için. Şimdi ben bu ürünü çok seviyorum ve bu üründen satın aldım. 3-4 tane şu anda. Şöyle hemen size göstereyim. 1, 2, sanırım 3 tane almışım. Çünkü stok bulmak çokça zor. Şimdi 3 tane elimde bu üründen var. Bu ürünü zaten artık daha fazla anlatmayacağım. Çünkü bütün saç videolarımda bu ürünü anlatıyorum. Ama şöyle bir güncelleme yapmak istiyorum. Oranları ne derece birebir aynıdır bilmiyorum. Ama sosyal medyada şöyle bir şey gördüm. Şu ürün içerik olarak, özellik olarak, etki olarak bunun birebir aynısıymış. Şimdi ben bunu tabii ki merak ettiğim için gittim hemen aldım. İçerik olarak birebir aynı mı bilmiyorum. Şimdi arkasındaki içerik kısmından bakacağım. Ama yine argan yağı içeren bir bakım kremi ve arkasına yazan özellikler aynı. Ben sadece içeriği merak ediyorum. Şimdi ikisini minikten bir kıyaslayalım. Çünkü eğer aynı ürün ve aynı etki ise bunları tek kullanımlık ürünlere para vermek yerine bunu alıp çok daha uzun süre kullanmayı tercih ederim. O yüzden minik bir inceleme yapmak istiyorum sizinle birlikte. Şimdi şöyle içerik kısımlarına baktığım zaman birebir bir şey görmüyorum. Muhtemelen içerikleri aynı olabilir ama oranları muhtemelen farklı. Çünkü şimdi size şunun içeriğini göstereceğim. Aynı anda netler mi bilmiyorum. Bir de şunu göstereceğim. Bunun bu kısmına bakın. Baktığınızda ikisi de evet Aqua ile başlıyor ama diğer içerikleri, diğer formülleri bir tık daha farklı gibi duruyor. Üstten bakınca ikisi de argan yağlı, ikisi de saç bakım kremi, ikisi de onarıcı etkiye sahip evet. Ama birebir aynı olacak mı inanın çok merak ediyorum. Ve kendimi artık alıkoyamayıp gidip bu ürünü satın aldım. Denedikten sonra yorumlarız ama siz eğer kullandıysanız yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Sizce aynı ürün mü?
Ben şunun aşığı olarak bunu almadan asla duramazdım. Bakalım aynı ürün çıkacak mı? İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Denemediğim için şu an bununla alakalı bir yorum yapmıyorum. Ama şöyle bir açıp baktığım kadarıyla kokusu falan benziyor ve kokusu baya güzel. Şimdi bunları geçiyorum. Isana'dan başladım. Yine Isana ile devam edelim. Bu arada çok fazla sayıda Isana ürünüm var. Ama birkaç tane daha farklı marka araya sıkıştıracağım. Yine Isana'nın şu ürünün üzerinde yazdığı şekilde argan ve neydi? Püflek gibi bir şey yazıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Argan yağı içerikli yazıyor Türkçesinde ama önündeki şu P ile başlayan içerik nedir bilmiyorum. Ama bunda da aynısı yazıyor birebir. Aynı serinin şöyle saç bakım yağını da aldım. Çünkü zaten saç bakım yağını saç bakım rutinlerimde mutlaka kullanıyorum. Bunlar da indirimdeydi. Saç bakım yağım da bir tık azalmıştı. Yani bitmek üzere olmasa da birkaç ay içinde bitecekti. O yüzden böyle set olarak almak istedim. Bunun fiyatı 90, bununki de 100 gibi bir şeydi. Normal saç yağları 400-500 lira çıkmış. O yüzden indirim dönemi bakabileceğiniz bir ürün. Bunu birkaç defa kullandım. Yapısı falan gayet güzel. Saçın bu kabarıklığını, cansızlığını alıyor diyebilirim. Ama bunu denemedim. Bunu yorumlamadık zaten. Bu güzel. Isana başladığım için Isana ürünleriyle devam edeceğim bitirene kadar. Şöyle 3 tane daha Isana ürünüm var. En çok merak ettiklerimden biri buydu. O yüzden hadi gelin bununla devam edelim. Bu bir Baby Hair Stick olarak geçen ürün. Yani nedir? Saçınızı topladınız, topuz yaptınız, at kuyruğu yaptınız, enseden topladınız, hiç fark etmez. Saçınızı sıkı topladıktan sonra şuradan çıkan böyle minik kısa saçlarınız olsun, bebek saçlarınız olsun. Gün içinde ne kadar sabitleseniz de dağılabiliyorlar. Dolayısıyla böyle maskara gibi bir ürün, yanınıza atın çıkın, çantanıza at çık tarzında bir ürün. Bunu böyle maskara ucuyla saçlarınıza sürerek bebek saçlarınızı ne yapıyorsunuz? Yok ediyorsunuz. Yani yapıştırıyorsunuz. Şöyle maskara tarzında bir ürün. Az önce de söylemiştim. Şöyle ismi de onu da göstermiş olayım. Açıyorum. Şeffaf yapıda. Ne kadar işe yarar bilmiyorum ama ben yine sosyal medya bağımlısı biri olarak bunu gördükten sonra denemeden duramazdım. Şöyle şöyle yaparak şu an ıslaklığı görebiliyor musunuz? Bayağı ıslattı. Keşke şu an <laughs> bu saçıma bunu yapmasaydım ama bu şekilde yaparak saçınızı topluyorsunuz. Buradan böyle çıkanları yapıştırıyorsunuz diyebilirim. Çokça merak ediyordum. O yüzden iyi ki almışım bence ve aylardır stok gelmiyordu. Yani 3-4 aydır rahat bu ürünü arıyorum ve bulamıyorum. Bulmuşken almak istedim. Herkesin kullandığını düşünüyorum. <laughs> Çünkü sürekli karşıma kullanan kişiler çıkıyor. Siz de denemediyseniz, böyle bir sorunuz varsa önerebilirim. Tutuşu bayağı iyi gibi duruyor şimdiden. Onu söyleyebilirim. Şuradaki saçımı şöyle biraz kaldırmış olduk. Bu bu şekildeydi. Şimdi gelelim bir sonraki ürünümüze.
Isana'dan devam edeceğiz dedik. Şöyle bir saç bakım kremi aldım. Saç bakım kremi değil de saç bakım kürü olarak geçiyor. Eğer saçlarınız hassassa, böyle ince telliyse falan tercih edebileceğiniz bir ürün. Cilde uyumlu, dermatolojik olarak onaylanmıştır. Vegan üründür. pH'i cilde uyumludur. Şampuandan sonra ıslak saçınıza masaj yaparak uyguluyorsunuz. 3-5 dakika bekletip duruluyorsunuz. Yani bir duşta bakım ürünü diyebiliriz. Plastikleri de şunlar %90 geri dönüştürülmüş plastikten oluşmuş. Onu da söyleyebilirim. Yani çevre dostu bir ambalaj. 125 mililitrelik. Yine birkaç ay çok rahat götüreceğini düşünüyorum. Vegan bir ürün %97 de doğal kökenlerden oluşmuş diye yorumladım. Almanca yazdığı için çok bilmesem de sanıyorum o şekilde. Şöyle göstereyim. Paket böyle. Fiyatı da 60 TL'ydi. Saç bakım kürlerine, kremlerine veya maskelerine göre bence fiyatı çokça uygundu. Yine şunlarla aynı gün aldım. Aynı indirimden aldım. Ama daha denemedim. Deneme fırsatım olmadı. Bu bu şekilde. Bir tane de yine Isana'nın sanırım göstereceğim son ürünü saç köpüğü aldım. Bunu bir bitenlerimde, son bitenlerimde bahsetmiştim. Bunun büyük boyutlusunu ben bitirdim. Ve gün içinde yine saçlarım çıkarsa diye şu ürün gibi aslında ama köpük formda ve bir tarağa ihtiyacınız oluyor aslında bunu kullanırken. Böyle bir saç bakım köpüğü. Büyüğünü zaten evde kullanıyorum ama yanıma almak, yanımda taşımak birazcık gün içinde zor oluyor. O yüzden böyle seyahat boyunu aldım. 5 numarasını aldım bu sefer. 48 saate kadar saçınızı tutma etkisi var. Ben yanımda tarak da taşırım, büyük çanta kullanıyorum, saçıma işte sıkıp saçımı gün içinde toplarım diyorsanız bunu alın. Ama ben küçük çantacıyım, yanımda asla kocaman tarak falan taşıyamam, gün içinde de saçım bozulmasını istiyorsanız bunu alın. İkisi de aynı etkiyi gösterecektir az çok. İkisi de bebek saçlarınızı çok güzel topluyor. Bu şekilde Isana ürünleri bitti. Keşke Isana'ya ayrı bir video yapsaymışım dedim şu anda bunları anlatırken. Ama geriye kalan ürünlerimiz çok fazla sayıda değil zaten. O yüzden hızlıca hız kesmeden devam edelim. Organix'in çok uzun zamandır merak ettiğim bir ürününü aldım. Fakat daha fırsatım olmadı kullanmak için. Şimdi bu ne diyeceksiniz? Sabuna benziyor diyeceksiniz. Nasıl bir saç ürünü diyeceksiniz. Bu bir saç bakım şampuanı, saç şampuanı, katı şampuan. Ama şampuan yani sabun gibi duran sabun <laughs> formunda ama tamamen saçlarınız için yapılmış bir ürün. Evet, çok değişik, alışkın olmadığımız bir şampuan türü. En azından benim alışkın olmadığım bir şampuan türü. Ama birazcık daha böyle çevreye faydalı olduğuna inandığım ürün. Evet, bu kadar zaten ambalajlı ürün alıyorum. Hani bunun hakkında böyle konuşmam ne derece şey bilmiyorum ama normal şampuanların paketleri biliyorsunuz ki çok fazla atık çıkarıyor. Çok plastik kullanılıyor paketlerde. Bu ürün tamamen hem sizin için yer kaplamayan hem de doğa için plastik içermeyen, plastiği olmayan şöyle kağıt ambalajını attıktan sonra elinizde direkt ürünün kaldığı bir ürün. Şöyle de içinden çıkıyor. Bunu da göstermiş olayım.
Kokusu çok güzel. Bayağı güzel kokuyor hatta. Hiç bu kadar güzel kokmasını <laughs> beklememiştim. Kokusu bayağı güzel. Bunun birkaç çeşidi vardı. Onları hemen size bahsedeyim. Bendeki düzleştirici etkili olan Brazilian Keratin Smooth olarak geçiyor. Birkaç tane de sanırım arganlı mı ne birkaç farklı çeşidi daha vardı. Kutusu tamamen geri dönüştürülebilir. Silikon ve sabun içermiyor. Sülfatsız ve şu küçücük kutu 700 ml, yani kocaman dev boy bir şampuana eşdeğer. Küçük bir ürün diye az kullanacağınızı düşünmeyin. Sizi yine çok uzun süre götürecek. Ve aynı zamanda ben şöyle düşündüm. Hem evet çevre için çok faydalı hem de seyahatlerde yer sıkıntısı olmasın diye hem yurt dışı seyahati yapıyorsanız sıvı taşımamak adına hem de çantanızda hiçbir yerde valizinizde yer kaplamayacak ufacık bir ürün. Yani çok mantıklı. Ve gerçekten hiç katı şampuan <laughs> kullanmadığım için nasıl bir etki yapar inanın çok merak ediyorum. Bence aranızda kullananlar vardır ama ben ilk defa deneyeceğim. O yüzden de böyle bundan bir tane aldım. Şöyle tekrardan da yakınlaştırayım. Belki SS almak isteyen olur. Böyle bir katı şampuan. Şimdi bir tane yine bir tanemde size göstermiştim. Yves Rocher'in ısı koruyucu saç bakım ürününü kullanıyordum. O bittikten sonra da aynısını almak istemedim. Birazcık farklı bir formda ürün bakayım dedim. Çünkü o kremsi yapıdaydı. Ve saçıma onu kullanmak bir tık daha zor oluyordu. Sprey formda bir şeyin daha kolay olabileceğini düşündüm. O yüzden Matsu Professional markasının böyle bir ısı koruyucu ve parlatıcı spreyini aldım. Ambalajı bu şekilde. 232 dereceye kadar yine bir ısı koruması bulunuyor. Fönden önce, saç şekillendirmeden önce veya güneşe çıkmadan önce saçlarınız ısıdan yıpranmasın diye kullanabileceğiniz bir ürün. Saçınıza ıslakken veya kuruyken fark etmez. Sprey şeklinde uygulayarak sonra işleminizi yapabiliyorsunuz. Kutu bu şekilde. Ürün içerisinden de bu şekilde çıkıyor. Rengi falan inanılmaz güzel duruyor. Bir de şu an üstümde uyudu diye hoşuma gitti. Ürün bu şekilde. Bir defa kullandım. Kokusu falan güzel ama etkisi uzun zamanda belli olur. İlk sıkmada saçımı hiç yıpratmadı, korudu diyebileceğim bir şey değil. Uzun zamanda anlaşılır. İçerisinde shea yağı, biyotinler ve avokado bulunuyormuş. Tüm saç tipleri için uygun olduğunu söyleyebilirim. Hem saçıma bakım yapsın hem ısıdan korusun derseniz bence tercih edilebilir. Fiyat olarak da birçok markanınkine göre normal, yani uygun fiyatlı demeyeyim, çok uygun sayılmaz artık belki ama piyasa fiyatlarına göre de artık bence gayet normal kalıyor. Fiyatlarla ilgili konuşurken günlük olarak her şey o kadar çok değişiyor ki uygun mu normal mi böyle cümlelerin bazen birbirine giriyor. Çünkü size dün göstereceğim bir ürün yarın ikiye de katlanmış olabilir. Veya her şey o kadar anlık güncelleniyor ki mesela bir ürüne 300 lira vermek uygun mu yoksa normal mi? Belki bazılarınız için pahalı. Yani hiç kestiremiyorum. Çok değişken <laughs> fiyatlar var biliyorsunuz. O konuya girersek çıkamayız. O yüzden normal fiyatlı diyelim, uygun fiyatlı demeyelim. Normal böyle piyasadaki diğer ürünlerle az çok eşdeğer fiyatlara sahip bir ürün diyerek bu konuyu da burada noktalayalım. Şimdi şöyle sepetimde tek kullanımlık ürünler kaldı. Minikten de bunlara değinelim ve videomuzu sonlandıralım. Tek kullanımlık ürünleri çok fazla seven biri değilim. Çünkü bir şeyi alınca uzun süre kullanayım istiyorum. Ama bunların tanesi 5 liraya falan geldiği için hiç dayanamadım ve aldım. Bir tanesi farklı marka. Şu dördü farklı marka. Hype Me markası. Biliyorsunuz Gratis'in yeni çıkardığı bir marka. Bunlarda hem %70 indirim hem de 2 al 1 öde gibi bir şey vardı. Yani 4 tanesini bir tane fiyatına falan aldım. Hepsi toplam 20'ye mi 22'ye mi yalan olmasın. Öyle bir şeye geldi. Hepsi aynı marka. Etkileri farklı. Çok üstünde durmayacağım. Bir tanesi kolajen ve Hindistan cevizi yağı içeren hyaluron nemlendirici saç maskesi. Kuru, cansız saçlar için uygun. Mor bu şekilde. Sonra şu mavi turkuaz olan var. Bu aloe vera içeriyor. Dolgunlaştırıcı etkisi var. Saçınızın daha parlak, canlı ve hacimli görünmesini istiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda B3 vitamini ve biberiye özü içeriyormuş bu. Şimdi iki tane daha rengi var. Bir tanesi bu kahverengimsi olan kafein ve seramit içeriyor. Biyotinle birlikte saçınızın dökülmesine engel oluyor. Bunu neden aldım bilmiyorum. Çünkü saç kremlerini saç dibine uygulamıyorum. Ve saç dibine uygulamadığım bir ürün saç dökülmemi nasıl engellesin diye düşünüyorum. Yani daha dipten uygulanacak ürünler bence saç dökülmesini engelleyebilir. Ama yine de koparak dökülmeler için falan belki işe yarar. Bu böyle dökülme karşıtı. Sonuncusu da onarıcı. Argan yağı, Hint yağı, keratin içeriyor. İşlem görmüş, yıpranmış saçlar için. Sanırım bu dördü arasından bana en uygun olan pembe renkli. Ama burada videolarda kullanmak için, böyle hepsini size anlatmak için hepsinden birer tane aldım. Dediğim gibi bir fiyatına 4 tane. Hatta daha bile bir tane daha alsam daha bile ucuza gelebilirdi yani tek fiyatındansa. Böyle bunlardan 4 tane almış olduk. Son olarak da yine BeBeauty'nin aynı gün aldım bunları gratis indiriminden. Keratin saç maskesi. Bu da yine yıpranma karşıtı özelliğiyle saçların korunmasına yardımcı olur. Bu da böyle bir ürün. Sanki bu videoda çok hızlı ve hiç ara vermeden konuşmuşum gibi bir hissiyat var içimde. Çünkü boğazım kurudu ve aşırı yoruldum bu videonun sonuna. Normalde böyle olmuyorum. Ama bugün biraz hızlı konuştum gibi geldi. Bilmiyorum size de öyle geldi mi? Ben ilk video çekmeye başladığım senelerde, 4 sene önce falan çok şey yorumu alıyordum. Çok mıy mıy konuşuyorsun, çok işte uyuşuksun, çok yavaş konuşuyorsun, <laughs> biraz hızlı konuş. Yok işte 2x aldım hala çok yavaşsın falan, çok yorum geldi. Ve ben sanırım bunları çok ciddiye aldım. Tabii ki önemsiyorum <laughs> yorumlarınızı ama Normal hızdan da bir tık fazla hızlı konuşuyor olabilirim. Onu birkaç videodur da çok hızlı konuşuyorsun <laughs> yorum gelmeye başladı çünkü. Ama artık böyle hızlı konuşmaya alıştım ve kendimi bu sefer yavaşlatamıyorum. Hızlı konuştuysam çok özür dilerim. İnşallah çok net bir şekilde her şeyi anlatabilmişimdir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve eğer hala kanalıma abone değilseniz videodan çıkmadan önce lütfen abone olmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenin ki bu tarz videoların devamı gelsin. O zaman hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.